Hollanda'da konut piyasasında yabancıların etkisi giderek artıyor. Gayrimenkul Danışmanları Birliği'nin verilerine göre iki bin yirmi beşin ilk yarısında expat ve uluslararası öğrencilerin konut alımları beş yıl öncesine göre neredeyse iki katına çıktı. Ülke genelinde yabancıların payı yüzde bir virgül altı olsa da Amsterdam, Eindhoven ve Den Haag çevresindeki bazı bölgelerde ev alımlarının yarısından fazlasını oluşturuyorlar. Amstelveen'de ev alanların beşte biri, Veldhoven, Ouder Amstel, Uithoorn ve Haarlemmermeer'de ise oran çift hanelere ulaşıyor. Eindhoven'ın Meerhoven bölgesinde alıcıların yüzde altmış yetmişi, Hoofddorp'taki Hyde Park'ta ise yüzde yetmiş beşi yabancılardan oluşuyor. Yabancılar genellikle toplu ulaşıma yakın, iş merkezlerine erişimi kolay ve uluslararası okulların bulunduğu mahalleleri tercih ediyor. Ortalama beş yüz doksan bir bin euro ödeyen yabancı alıcılar, ülke ortalamasından daha fazla harcıyor ve büyük bölümü Hollanda'da en az beş yıl kalmayı planlıyor. Artan kira bedelleri, son üç yılda satın alma talebini artırdı. N V M Başkanı Lana Goudstikker, uluslararası çalışanlar ekonomimiz için vazgeçilmez. Ancak konut arzı sınırlı, iş gücü talebi artıyor dedi. Pandemi döneminde düşüş yaşayan yabancı alımlarında iki bin on dokuza kıyasla hala yüzde elli artış görülüyor.